Böylelikle ikinci baraj sorusunu geçmiş oldunuz. 50 bin lirayı garantilediniz ve çift cevap joker hakkı kazandınız.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz?
Valla çok güzel yani çok eğlenceli, yarışmak da çok hoş.
Aynı. <laughs>
Sizinle vakit geçirmek de acayip güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü ben öğrencimde siz bizim için böyle efsaneydiniz. Kendi aramızda da hep konuşurduk sizin ne kadar güzel gözüktüğünüzden. Şu anda bu kadar yıl sonra sizinle aynı ortamda bulunmak muazzam bir şey.
Sağ olun, eksik olmayın. <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir de yarışmak da çok güzel bir şey.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Harika. Devam ediyoruz.
Okey.
Sırada 8. sorumuz var. 100 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Hangi bilgi yanlıştır?
Okey.
A. 1. Napolyon, 2. Napolyon'un babasıdır. B. 2. Napolyon, 3. Napolyon'un babasıdır. C. 1. Napolyon, 3. Napolyon'un amcasıdır. D. 3. Napolyon, 2. Napolyon'un kuzenidir.
<laughs> Açıkçası ben bu kadar Napolyon olduğunu bile bilmiyordum. <laughs> Sadece Napolyon Bonaparte'ı biliyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani biraz tarih de baktım gelirken. Ama hiç Fransa tarihine bakmadım. Hani Napolyon'un girdiği savaşlar olsaydı yine mantık yürütürdüm ama hani burada da mantık yürütsem yüksek ihtimal A değil. Birinci Napolyon, ikinci Napolyon'un babasıdır mantığı. Genelde öyle vermiyorlar. Araya birini sokuyorlar illaki. Yani Osmanlı'da da öyle. Murat'tan sonra bir Murat daha gelmiyor kafa karışmasın diye büyük ihtimalle. O yüzden otomatikman B de eleniyor bu mantıkta. Elimizde C ve D var. Burada birinci Napolyon, üçüncü Napolyon'un amcasıdır. Çok mantıklı. Çünkü genelde Osmanlı'da da var. Dedesinin ya da amcasının ismini oğluna veriyor. Üçüncü Napolyon, ikinci Napolyon'un kuzenidir. Bakalım. Bu da olabilir yani. Ha, şunu sorsam olur mu? Şimdi ben burada yanılsam da benim için aslında bir problem yok.
Tabii ki.
En nihayetinde barajı geçtim.
Tabii tabii. Kesinlikle bu soruya cevap vermeniz gerekiyor.
Tamam. Bu yaptığımız çıkarım üzerinden
Ama bir düşünün. Tek tek şıklar üzerinde acele etmeden süre kısıtlamanız da yok.
Okey. Kesin A değil, ondan eminim. Yani A çıkarsa da insan hani abi A değil dedin A çıktı olabilir. Mantığım ama onu diyor. Yani 1 ve 2 kesin araya birisi girmesi lazım.
Hı hı.
2 ve 3 bu da olur mu? Olmaz, belki Napolyon Junior falan derlerdi. O zaman Junior diyorlar bilmiyorum da. Belki Frederick Napolyon olurdu. Direkt Napolyon olur muydu? Ama belki ikinci ismi de olabilir. Ondan da emin değilim. Çünkü mesela Mehmet Reşat var ama biz onu 5. Mehmet diye biliyoruz. Belki farklı isimleri de vardır.
Yani C ve D bu mantıkta yakın geliyor ama bir şeyde seçeneklerden hareketle madem ki birbirinin babası değildi neden iki tane koydular? Hadi neden ikinci Napolyon, üçüncü Napolyon'un halasının oğlu diye koymadılar şıklara? İki tane babası koymuşlarsa bu da üniversite test şık usulü mantıkta iki tane koymuşlarsa kesin cevap onlardan biridir olayı da var. O zaman üçüncü Napolyon'un kuzeni, amcası, babası, babası. Tamam, A'yı eledik. O zaman Kenan Bey, eğer mümkünse son joker hakkımı da ben burada kullanmak istiyorum.
Tabii ki.
Çift cevap joker hakkımı. Önce B, 2. Napolyon, 3. Napolyon babasıdır. Son kararım.
Bu bilgi yanlıştır diyorsunuz.
Evet, yanlıştır diyorum. Ha, doğrudur diye baktım ben ama. Belki odur.
Joker'e gerek yoktu belki de.
<laughs> O. Ben mi bir şey atladım?
<laughs> A, C ve D birbirini doğrulamıyor muydu aslında?
Hiç öyle bakmadım bütüncül.
Aslında bu bilgi sorusu değildi biliyor musunuz Serkan Bey?
Mantık sorusu muydu?
Evet, yani zeka sorusuydu.
Oo. <laughs>
Zeka ve dikkat sorusuydu. Aslında dikkatli baktığınız zaman A, C ve D'nin birbirini onayladığını, teyit ettiğini görürdünüz.
O zaman eşimin benden...
Dediğiniz gibi hissettiğiniz doğruydu. B ile başladınız o yüzden siz de aslında. Yani tam adını koymadınız belki ama içsel bir durum vardı sizde de.
Aynen. Evet. Eşimin bende şikayet ettiği bir durum var. Maalesef benim türümdeki, benim grubumdaki insanlarda var bu. Birazcık kafamızın çalıştığına dair bir elimizde çıktı olduğu için ön yargılarımız acayip kuvvetli. Başta bir kabul yapmışsak ve bunu etrafımız...
Evet. Ben Napolyonları bilmiyorum diye şey yaptı, kapattınız orayı, artık bilemezsiniz tabii.
Aynen. Tamam, bitti. Ondan sonra artık kör dövüşüne döndü.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Ama çok iyi.
Ama tam sizlik soruydu ya.
<laughs> Evet, aynen.
Zeka ve dikkat sorusuydu.
Hiç öyle aklıma gelmedi.
Onu ben şeylerde de karşılaşıyorum. Bazı yarışmacılarımız geliyor. Görüyorum gayet zeki bir insan karşımdaki ama sayısalla hiç ilgilenmemiş.
Hı hı.
Matematik ben bilmiyorum diye kafasına kodlamış.
Hı hı.
Çok basit bir matematik sorusunda ben matematik bilmiyorum diye seyircilerimize soruyor.
Aynen. Aynen.
Sonra açıklayınca aa çok kolaymış aslında yapabilirdi de yani.
<laughs> Evet. Hiç öyle bakmadım.
O evet, insanların o tip kendini engelleyen, sabote eden önyargılardan kesinlikle kurtulması gerek.